Evet, selamlar. Günaydın herkese. İstanbul'da güzel bir yağmur yağdı. Yağmur sonrası Haliç'e akan yağmur sularıyla suyun rengi kahverengiye dönüşmüş durumda ama yine az rüzgar aldığı için güzel bir atmosfer var. Yine işe gideceğim. Kayak sahile getirdiğim zaman çok ilgi çekiyor. Yani bunu sen mi yaptın? Nasıl yaptın? Kullanması kolay mı? Ne kadarı suya batıyor? Dengesiz değil mi? Bu tarz sorularla çok karşılaşıyorum. Şimdi ben bundan 8-9 yıl önce bisikleti ilk sürmeye başladığım zaman şehirler arası seyahat ederken insanlar hello hello yapar. Yabancı zannederdi. Şehirler arası bisiklet turu yapan sadece yabancılar zannederdi. Şimdi de kayak onlara sıradan hayatın içinde farklı bir şey olarak geldiği için çeşitli sorular soruyorlar. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bundan bir 8-9 yıl sonra da deniz kayağı yaygınlaşacak ve insanlar için normal, istediğin zaman satın alınabilecek bir hobi aletine dönüşecek diye umut ediyorum. Böyle bir atmosferde bundan yıllar sonra bir daha İstanbul'a yolum düştüğü zaman o insanların arasında tekrar kürek çekmeyi heyecanla bekliyorum. Zaman neler gösterecek hep beraber göreceğiz. Bu iş için tabii Haliç uygun, deniz olan her yer uygun. Sonuçta bir deniz kayağı yapıyorsunuz ve dalga sizin için önem arz etmiyor. Çünkü dalganın içinde siz yol kat etmeye devam edebiliyorsunuz. Böyle olunca da diğer hobi aletlerinden biraz da farklı oluyor aslında. Yani bunu bir amaca yönelik olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü değişken hava şartlarında kullanıp sadece güneşli günlerde kullanma gibi bir şey yok. Değişken hava şartlarında kullanıp her türlü ticari, rekreasyonel işinizi görmeye yarıyor. Şu anda insanlar nasıl arabasıyla işe gidip geliyorsa ben de deniz kayağımla işe gidip geliyorum. Bunu devam ettirip bir yıl boyunca güzel şeylerle denizde seyrederken karşılaşmayı umuyorum. Bakalım nasıl olacak, nasıl geçecek zaman. Teşekkürler izlediğiniz için. Kanala destekleriniz için de teşekkür ediyorum. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese teşekkürler. Selamlar. Go to work.
İnsanlar da evine dönüyor. Güzel ya. Bana bakıyorlar şimdi ne yapıyor bu diye. Kürek çekmeye devam. Hadi bakalım. Evet, Boğaz Köprüsü görünüyor. Deniz kayağıyla İstanbul Boğazı'ndayım. Daha önce hiç Haliç'in içerisinden dışarı çıkmamıştım deniz kayağıyla. Bugün dışarıya çıktım. Gerçekten farklı bir duygu. İlk deniz kayağına bindiğim zaman da aa bu farklıymış demiştim. Şimdi aynı öyle oldu. İlk siftahı yaptık diyelim. Hadi bismillah. Artık ilerleyen zamanlarda Boğaz turları, daha uzun kamplı turlar İnşallah yaparız. Şimdi geri Haliç'in diplerine doğru kürek çekmeye başladım. Hava güzel. Su gayet güzel. Güzel bir gün oluyor. Devam.
Evet, saat 11 oldu. İnsan denizde vaktin nasıl geçtiğini gerçekten anlamıyor. Farklı bir dünya var. Çok fazla dikkatinizi çeken şey oluyor ve onlara dikkat ederken zamanın nasıl geçtiğini pek fazla hissedemiyorsunuz. Burada Unkapanı Köprüsü'nün altında iki tane geçiş yeri var. Biri Haliç'in içine doğru, biri de Boğaz'a doğru açılan yön. Ben o ikisinin yan tarafında deniz araçlarının geçemeyeceği kapalı olan bir yer var. Orayı kullanıyorum. Gayet güvenli. Orayı kullandım. İlk kez kullandım bu arada. Hatta aklımda şöyle bir fikir vardı. Acaba altından zincir de çekmişler midir? Yani oradan komple hiçbir aracın geçmesini istemiyorlar mıdır diye düşünüyordum. Zincir çekmişlerse de biraz daha derinden çekmiş olmaları lazım. Benim kayağım 10 santim ancak batıyordur. Suyun 10 santim altından hiçbir şeye temas etmeden geçtiğine göre kayak bir şey yoktur diye tahmin ediyorum ama tabii bugün su bulanık. Zincirin nereden geçtiğini görmem mümkün olmadı. Suyun daha temiz olduğu bir gün, yani yağmur yağışının olmadığı zamanda buraya gelirsem, bugün yağmur yağdığı için su yağmur sularıyla çok bulanıklaşmış. Çamur gibi resmen. O zaman daha iyi anlarız olayı. Deniz kayağı aynı bisiklet gibi. Zaten Instagram'da takip ettiğim kişilerde de, YouTube'da gördüğüm kişilerde de genelde bisiklet kullanan insanlar aynı zamanda deniz kayağı da kullanıyorlar.
Evet. Burada Haliç'in içerisinden Boğaz'a doğru akıntı var. Akıntıyı hissettim. Evet, büyük zincirler var kenarda. O zincirler suyun altına doğru gidiyor ama kapatmak için mi? Geçişi kapatmak için mi? Onu anlayamadım. Dediğim gibi su bulanık. Bugün Galata Köprüsü'nün tam altındayken yukarıdan aracın ve tramvayın geçişi, o sesler değişikti gerçekten. Şimdi sağımda Haliç Tersanesi var. Şehir hatları vapurları bu tersaneye gelip tamir ve bakımları yapılıyor. Gün geçtikçe bir şeyler daha öğrenmiş oluyorum. Bisiklette denge sağlamak gibi, dediğim gibi sürdükçe, ilgilendikçe gitgide daha düz bir yolda, daha düzgün bisikleti götürmek gibi. Rotayı gitgide daha iyi tutturmaya başlıyorsunuz. Bisiklette bir tarafa yıkılacakmış gibi olduğumuz zaman direksiyonu o tarafa çevirdiğimiz zaman toparlar ya. Kayakta da işte aynı onun gibi rotamız şaşacağı zaman o bisikletteki milimetrik gidon hareketleri gibi kürekle ufak hareketler yapıyoruz. O büyük hareketin içinde gözükmeyen ufak hareketler. Bu da bizim rotada kalmamızı sağlıyor. Beyaz beyaz tavşanlar. Evet. Adanın tavşanlarını ben de ilk kez görüyorum. Tavşan Adası diyorlar. Şimdi Bahariye Adası diye geçiyor yani internetten baktığın zaman. Bir de Tavşan Adası. Herkes burayı Tavşan Adası olarak biliyor. İki tane ada var burada. Ya tavşan tavşan diyorlar. Kaz var abi, ördek var. Tamam. Balıkçıl kuşlar var. Her şey iyi, hoş, güzel. Tavşan tavşan yok. Şimdi tavşanı da gördük. Bak, geceleyin ses yok, sakin ya. Kenarlara gelmişler. Demek ki gündüz insanlar olduğu zaman o insanların seslerinden adanın iç taraflarında yaşıyorlar. Tavşanları görmüş olduk gece gözüyle de olsa. Beyaz beyaz tavşanlar.
Adanın kendine ait bir popülasyonunun olması, orada dışarıdan bir ek yardım almadan hayvanların yaşamını devam ettirmesi İstanbul'un göbeğinde hoş bir olay. Karaya çıkacağım yere işte geldim. Vallahi gitti lan kayak. Oğlum nereye gidiyorsun?
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.